El yok, el yok, elim. Ama bulunca dedik ya. Tamam sana. Hanım birinci, evet. Diğer devam eli devam ediyor. Devam ediyor mu? Yok eskimiş. Nasıl <laughs> de, şey de, bir yemeşe acaba? Serman Hanım şeyde bir üstte bulur acaba bir üst Niye ben açabilir miyim? Açsana açabilirsin. <laughs> Çocuklar bulmuştu gerçekten şu an. Yok. <laughs> <Size> çok yoruldum. Ben başıma Çok Tamam hadi, Tamam hadi zorlamayın. Buldu birinci belli zaten.